Intro. Bir bakışın var ateş gibi yaktı beni ta içim. Kalbim atar hep senin ritmini, gel de çöz bu bilmeceyi. Oh oh oh, vibe yükseldi yine, dans ederiz gece gece. Aşktan kaçmak yok be güzelim, gel yak beni yavaş yavaş. Hey. Adım adım geldin, kalbime mi daldın? Görmedim hiç böyle, sanki beni çaldın. Gözlerin bir low key, sözlerinde naughty, gülüşünde çok iyi. Bu gece biz top değil. Story'de gördüm seni, gülmüşsün deli gibi. Dedim kim bu güzellik? Kalbim gitti sesi gibi, yollar bize serili. Bu gece vibe yerli, sefa modu açık bak. Ritim yine erili, bürülü. Bir bakışın var ateş gibi yaktı beni ta içimi. Kalbim atar hep senin ritmini, gel de çöz bu bilmeceyi. Oh oh oh, vibe yükseldi yine, dans ederiz gece gece. Aşktan kaçmak yok be güzelim, gel yak beni yavaş yavaş. Gel. Ey, ey. Ay ışığı parlak, seninle hayat parlak. Kalbim hızlı çarpar sanki drift atar yanak. Ellerinde sıcacık, gecemize bir tak. Aramızda kıvılcım var, söndürmekte yasak. Dedim gel yanıma, dertleri salona. Ritim akıyor bak, şehrin ortasında. Gözlerim bir şey diyor, kalbime işliyor. Bu gece bizim, herkes bize izliyor, izliyor. Bir bakışın var ateş gibi hepti beni ta içimi. Kalbim atar hep senin ritmini, gel de çöz bu bilmeceyi. Oh oh oh, vibe yükseldi yine, dans ederiz gece gecece. Aşktan kaçmak yok be güzelim, gel yak beni yavaş yavaş. Hey.